Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Chicken Gun'da nasıl renkli ad yapılır ve Thor karakteri yapılır yapacağız bugün. Thor karakteri için ben şöyle yaptım. Çok param olmadığı için. Böyle yatan bunu aldım ilk önce. Bu göz duracak yani, siz, siz bunu alabilirsiniz isterseniz ama ben şu anda bunu kullanacağım. Şimdi hatlara geliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Şunu alıyorsunuz sen. Bunu alıyorsunuz, bunu takıyorsunuz. Şöyle siz istediğinizde takın ama erkeği takın. Çünkü bu Thor hani erkek ya, o yüzden arkadaşlar. Takın bence. Sonra arkadaşlar Thor'un hani böyle şey olur işte, çekici olur, onu yapacaksınız. Bu çekici şeyi alacaksınız. Skinlerden bunu alacaksınız. Sonra arkadaşlar aldınız ya hani onu. Sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz, şunu yazıyorsunuz. Şöyle ben biraz kötüyüm arkadaşlar, o yüzden. Şöyle. Şöyle yazın. Buraya arkadaşlar bunu yazacaksınız. Tamam mı? Sonra arkadaşlar bunu koyup Thor yazacaksınız. Şöyle Thor. Ve bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.